içerisinde gittiğim Bahçeşehir Kolejlerindeki sohbet ettiğimiz arkadaşlara da tekrar merhaba. İlk kez tanışacaklarımıza da tekrar e, merhaba diyeyim. E, öncelikle size iki tane güzel haber vereyim. Güzel olması niye hocam güzel mi diyeceksiniz diye sonra devam edelim. Sabah YÖK Başkanı'yla bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik bir, bir konuyla ilgili. E, Haziran'ın son haftasına alınıyor. Bunu söyleyelim baştan. yüzde yüz e, bu artık oldu. Yani çünkü Temmuz ve Ağustos ayının turizme ayrılması talep edilmiş. E, dolayısıyla e, Temmuz'daki sınavın Haziran alması. Çünkü Türkiye'de bir de e, tabii e, rakamlar çok iyiye gittiği için de Haziran ayında bu sınavların rahat yapılabileceğine dair bir kanaat oluşmuş. Bilim Kurulu'nun önerisi doğrultusunda e, sınavları Haziran ayının son haftasında, L G S'de büyük ihtimalle Haziran'ın üçüncü haftasında yapacaklar. Yani böyle şu anda e, durum kesin gibi. Pazartesi günü Cumhurbaşkanı kendisi açıklayacakmış durumu. E, kızabilirsiniz. Sınavla bu kadar oynanmaması gerektiğini düşünebilirsiniz ama sonuçta olağanüstü günlerden geçiyoruz. Dolayısıyla her şey e, bir gün sonrasında planladı, planlayamadığımız süreçler. Ben ilk başta sınavın yirmi altı Temmuz'a atılmasına söylemiştim. Ya Eylül'de yapın ya da Haziran sonunda yapın diye. Çünkü Temmuz çok mantıklı bir tarih değildi.
Değerli basın mensupları, diğer bir önemli husus da Y K S. Y K S'nin yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde yapılmasını karara bağladık. Bu kararı almamızdaki neden tedbirli olmak ve öğrencilerimizin daha salim ve dingin bir zihinle hazırlanarak bu imtihana girmesidir. Ö S Y M ile bu takvimi birlikte sürdürüyoruz. Öğrencilerimiz ve ailelerimiz rahat olsun. Bu konudaki planlamalarımız tamamdır.